Tarzı oluyor.
Şimdi Naz'ın iki tane ördüğü şey var. Çok soruyorsunuz kendinize, kendisine.
Evet.
Ee, bir tanesi şu kedili. E, ne zaman örmüştün onu? Epey oldu galiba.
Oldu. İki sene falan oluyor. İki yaz.
Evet. Bakın böyle bir plaj elbisesi, tünik gibi, altına bir tayt giy, kot giy, astarla giy.
İçine astarla da giyiyorum. Elbise var.
Her türlü giyimli bir şey.
Evet.
Ee, çok güzel. Ya, o kolları reglan dikkat ederseniz.
Evet.
Ee, Yaşar yanındakini bir gösterelim. Onda da bir kalp var.
Evet.
O da yine bir plaj elbisesi ya da yaz elbisesi.
Aynen.
Yine bu da astarla, pantolon üstü, tayt üstü, şort üstü, e, pek çok amaçlı kullanabilir.
Kot pantolonun üstüne de giyilir.
E, içine uzun kollu, dik yakalı bir şey giyip daha mevsim geçişlerinde giyebilirsiniz. E, gömlek belki biraz kaba durabilir ama böyle üste yapışan bodylerle falan da çok güzel olur.
Hı hı. Aynen.
Şimdi Naz, bu elbise e, özellikle şu kalpli olanı bugün bir anlatacak Naz.
Onu anlatacağız. Aha.
E, kaç başlıyorsun? E, bu kaç bedene göre
Ee, bu sanırım otuz altı, otuz sekiz, kırka kadar olabilecek bir e, beden size.
olabilir? Evet.
Evet.
Yani otuz dört olmaz. otuz altı otuz sekiz güzel.
Evet.
otuz altı otuz sekiz gibi sayıları ona göre artırır eksiltirsiniz.
Evet. Aynen. Aynen öyle.
Şimdi nereden başlıyorsun? Nasıl bir iple yaptın?
Tamam. Ee, ben bunu bu uzun renk geçişli iple yaptım Derya Hanım. Koyudan açığa doğru. Alt aşağıdan başladım koyuyla.
Aşağıdan başladın koyuyla. E, renk geçişli ipler e, burada. E, normalde hani Tülin Hanım örerken yukarıdan başlıyor ve içten başlıyor.
Hı hı.
E, ve fakat Naz bunu e, aşağıdan başladı ve koyudan başladı.
Aşağıdan başladığım için.
Şöyle bir uzaktan görebilirsek Erkan, oradaki o renk geçişi de çok güzel duruyor.
Evet. Hı hı.
E, şu kalpli elbiseyi.
İki yumak gitti böyle.
Yaşar yap bir magazin çekim. Hı. Bak bak bak, yukarı doğru açılması çok güzel bir ferahlık bir şey vermiş.
Hmm.
Aşağının koyuluğu çok nefis bir tat vermiş. Kaç yumak gitti?
İki.
İki yumaktan çıkıyor böyle bir elbise.
Evet. Çıkıyor. Evet.
E çok uyguna gelmiyor mu Naz böyle?
Geliyor. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Hani bir, bir tık daha on santim daha uzun boylu bir biraz daha uzun yaparsa ona da yetiyor. Çok az bir şey arttı.
Heh.
Yani size de çıkar yani.
E, sıkıntı Tülin Hanım bir şey diyordu da ben sıkıntı çektim, onu söyle.
Boyunuza göre. Evet. Tülin Hanım hep şey derdi, dikiş için mutlaka koyudan birazcık ayırın diye. Ben onu yapmadım. Kemerine ve yan dikişlerine açık renk kaldı. Hani çok e, kötü durmadı ama keşke ayırsaymışım, daha iyi dururmuş.
Ha. Bak Yaşar gösteriyor şimdi yan dikişleri. <laughs> Yaşar, bak şurada daha iyi belli oluyor.
Evet.
Seyircilerimiz görsünler. Şurada. Kötü değil ama ayırsaydın o da
Evet. Çünkü bel böyle e, şey oluyor, boyum da kısa olduğu için e, kesiyor.
kesiyor.
Evet.
Güzel bilgi, güzel bilgiler.
Evet.
Ee, şimdi orada bir kalp yapmışsın. Kaç kutucukla başladın bunu? Nasıl yaptın?
Şöyle uzun bir zincir çektim. E, saymadım zinciri.
Kaç?
seksen altı kafes yaptım Derya Hanım.
Ha.
İkili, evet, ikili trabzan, arada bir zincir var.
Aşağıdan başladın. Tamam. Ee, küçük küçük bir kafes. Örgümüz şöyle. Şunu gösterelim şuradan. Ya, Yaşar pardon.
Evet.
<laughs> Şu.
Onu da alayım. En masanın üstünde de anlatayım.
Onun masa üstünde anlatacak şimdi Naz getirsin. Örgümüz bu. Ee, daha sonra üstüne internetten çıkarttığı kedicik, kalp ya da herhangi bir şey, e, bir harf olabilir.
Evet.
E, bu kaneviçe şeyleri değil mi?
Evet. Evet, şablonları.
Kaneviçeden bulmuş. Kaneviçe şablonları bunlar.
Evet, aha.
E, bakın çok çok e, güzel olmuş. Kedicikin, kediciğin e, konduğu yer de çok güzel. Şöyle etek e, kısmında.
Kediciğin de kenarından sonra beyazla şöyle bir e, çırpma işlemi yaptım tığ şeyle, iğneyle.
Güzel. Şimdi Naz bize bu kaneviçeyi örgüye nasıl oturtuyoruz? Şöyle gösterelim. Şu iki yumağımızı alalım şuraya. Ee, Yaşar böyle gelirsen böyle daha iyi. Ee, şu kalbi nasıl yapacağız? Ee, ondan bahsedeceğiz. Nasıl yerleştireceğiz?
Tamam. Tamam. Şimdi şöyle anlatarak gideyim ben.
Güzel.
Uzun bir zincir çektim alttan.
Bir dakika.
Sonra altmış sekiz adet e, ikili trabzanla kafes yaptım. Aralarında birer zincir bırakarak.
Şöyle yapalım. Elimizi koyalım altına.
Şöyle. Öyle gittim, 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 ördüm. Hiçbir eksiltme, artma yok.
Yukarı kadar hiçbir eksiltme, arttırma yok.
Evet.
Gitti, gitti, gitti. Ne kadar kaç e,
Aynen. Önce şimdi arkayı anlatayım şöyle. Sonra doksan iki santim ölçtüm kendime. Şöyle baktım ne kadar istiyorum. Uzun böyle bileklere kadar. Ölçtüm. Koltuğumun altına kadar doksan iki santim geldi.
ördün.
Evet. Daha sonra yine eksiltme yok. Şuradan şurasına böyle lastik olsun, tok dursun diye doldurdum. Üçlü trabzan yaptım. Kafes yapmadım.
Bordür gibi yaptın orayı.
Bordür gibi yaptım.
Güzel.
Bu da sanırım on sekiz tane, on sekiz sıra gittim buraya kadar.
Süpersin.
Arka böyle. Son sıra olarak da ikili trabzan geçtim. Hiç eksiltme yok.
Şurası omuz.
Omuz.
Kaç tane ayırdın yakaya?
E, arkadan hiç ayırmadım. Böyle ikili trabzan geçtim sadece. Arka bitti.
Hayır, arkadan ayırmadım derken hani şurası e, şey yaptın ya.
Ne? Nasıl?
Yani yak, e, omuz ne kadar, kaç <laughs> tane söyle ben de anlatayım.
O, he, o omuz, e, omuzlar kırk yedi tane. kırk yedi tane ördüm.
Ha, kırk yedi tane, kırk yedi kırk yedi arada kaldı, yaka kaldı, onu demek istedim.
Evet, açtım. Aynen efendim, pardon ya, ben de yanlış yaptım.
Evet.
Sonra önü, önü de aynı şekilde başlıyoruz. Yine altmış iki, ön ve arka aynı sayılar. Ondan sonra ördüm.
Ördün, ördün, ördün. O kadar güzel, e, yumuşak düşmüş.
Şimdi çok güzel düştü. iki numara tığ ile yaptım.
Güzel.
iki numara tığ. Ee, sonra geldim Derya Hanım, kalbe kadar olan kısımda seksen tane kafes ördüm. Kalbe başlayana kadar. Tamam mı?
Tamam, yine yaptın.
Koltuğa kadar değil. Bakın birazcık daha aşağıdan başladım.
Aşağıdan. Yani modeli koltuktan önce giriyoruz.
Evet.
Koltuk altından daha doğrusu önce.
Dan önce yani yukarı doğru seksen kafes ayarlarsa sıra, pardon sıra.
seksen sıra saydınız, e, kalbin şurası e, ucu giriyor.
Sıra. Evet.
Girdin. Dolgu yapıyoruz. Kalbimizin içi dolgu oluyor.
Kalplerin içi dolgu zaten.
<laughs> Dolu dolu.
<laughs> Dolgulu o kalpler. Bu ara çok dolgulu. Ee, evet.
Daha sonra ortayı buldum. Şimdi şeyi hesaplamaya çalışıyorum. altmış sekizin yarısı e, otuz dört mü? İkiye böldüm.
Evet galiba.
Evet, şimdi ikiye böldük. Evet.
Hesaplayamıyorum şu anda.
İşte bu benim altmış sekiz, sizin işte yetmiş olabilir, e, öyle olabilir. Daha sonra geldim. Şimdi size e, şu kalbin motifi nasıl kuruyorum onu göstereceğim.
Evet.
Kaneviçe gibi. Bunlar da
Sen şimdi oradaki bu kalbin daha küçük.
yok, evet. Aynı size'da yaptım.
Aynı size'da mı bu?
Evet, burada örgü olduğu için bu boyutta duruyor.
Daha büyük oldu.
Evet, size'ı aynı yaptım.
Tamam, devam edelim. Devam Naz.
Şimdi gösteriyorum. Şimdi kafesler bir zincir aralarda. İkili trabzan.
Ortayı buluyorsunuz ördüğünüz şeyin.
Evet.
E,
Bir zincir, ikili trabzan. Şimdi ortayı bulmuştum. Ben iki tane şu çarpı işaretlerinden yaptım. Yani bu bir tane çarpı demek, bir tane kutuyu doldurmak demek. Yani ortasına da bir tane ikili trabzan yapmak demek.
dolgu demek. Yap görelim, yap görelim.
Evet, şimdi ikiliyi yapmıştım böyle giderken. Şimdi ikinci sıradayım. Kalbin ikinci sırasındayım.
Güzel.
Şöyle bir tane dışarıdan yapacağım.
Naz, çok yakındasın, yavaş hareket et canım.
Tam onların üstüne, tam onların üstüne değil, bir tane arttırıyorum. Bu dantel örmede de böyledir değil mi? Dantel motiflerinde.
Tabii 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 tabii. Evet, masa örtüsü falan yapanlar, fiskos örtüsü, e, dantel masa örtüleri yapanlar e, çok iyi bilirler bu numaraları.
Aynen. Evet. Evet.
Çok iyidir.
Aynen öyle. Böyle şimdi doldurduğum üstlerin hepsinin üstünden e, alıyorum. Kafes gibi yapmıyorum bu ortayı. Kalbi. Şöyle.
Yavaş git, yavaş git.
Şöyle. Şu şuraya da dolduruyorum.
Şimdi bir göster bize.
Şimdi göstereceğim. Şunun üstüne de batıyorum. Şimdi bu kalp örneğindeki ikinci sıramı yapmış oldum.
Tamam. İkinci sırada kaç tane doldurmuş oldun?
Şöyle. Ee, şöyle iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane.
Dokuz tane. Bakın yavaş yavaş sonra kenarlara doğru gelecek, taşıyacak.
Evet. Sonraki sırada tekrar yine bunu bir, bir şu sonraki boşluğu dolduracağım. Bir sonraki boşluğu bir sonraki sırada. Bunlar böyle on sıra gideyim.
Şimdi git gel bir, bir sonraki sırayı da yapalım.
Tamam.
Kedide de aynı mantık var.
Kedide de aynı mantık var.
Şuraya koyayım kediciyi de. Sen orayı öğrene kadar biz kediye bakıyoruz.
Evet. Aynen.
Evet, tekrar gel kalbin olduğu yere.
Biraz yine de küçük başladım ama zaman alıyor.
Sadece şey gibi e, yapmak lazım. Acele etme, e, anlatalım diğer şeyleri.
Tamam. Hı hı.
E, önünüzde mutlaka bir kaneviçe şablonu ya da sizin kendinizin çizdiği o çarpı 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 kaneviçenin cross dediğimiz o şeylerinin olması lazım.
Evet.
Ki oradan bir e, siz o çizgiyi güzel takip edebilirsiniz. Birle başlıyorsunuz, sonra ikiyle mi başlıyorsun?
E, iki tanesini dolduruyorum. İki yuvayı.
İlk, ilkle, ilk ikiyle başlıyoruz, sonra birer birer sağdan soldan.
Evet. O. Sonra birer birer. Birer. Şablona göre on sıra gidiyoruz böyle birer birer.
Evet. Tamam.
on sıra sonra e, dört sıra Tamamen dolduruyoruz.
Dur, görmüyoruz.
Birer gitmiyoruz.
Evet.
Üstten böyle tam yapıyoruz. Da, yani daha sonra bir tane boş bırakıyoruz. Kafes bırakıyoruz. Burayı dolduruyoruz. Kafes bırakıyoruz. Buraya
Tamam. Eksiltiyorsun yani.
eksiltiyoruz. Evet.
Eksiltiyorsun.
Hı hı.
Evet, kalbin şeklini e, veriyoruz. O çok çok e, önemli.
Hı hı.
E, Müge, seyircilerimizden soru olursa alalım.
Tamam.
Çok şık bir e, elbise.
Ve ip çok güzel düştü. Tam böyle e, nasıl diyeyim dokusu.
Yani çok güzel.
<laughs> Şu kenarları üç tane zincir çekiyorum.
Çok beğendim gerçekten.
Hani kas kasmamış oluyor böyle.
Evet, onu görelim.
Dönüyorum.
Ha, şey çekmiyorsun, kısa çekmiyorsun, iki çekmiyorsun, üç çekiyorsun.
Çekmiyorum. Evet. üç çekiyorum.
Güzel.
Boşluklu kalsın diye. Bu kafes her şeye uyuyor. Tülin Hanım da zaten biliyorsunuz çok güzel şeyler yapıyor bu kafesten üstüne. Ne isterlerse yapabilirler. Zincir işi yaparlar.
Evet, zincir işleri.
Tabii çok.
Ee, sırf yani buraya ay ben o kalbi nasıl yapacağım diye endişe etmenize gerek yok.
Tabii ki.
Ee, kalp yapmazsınız, kalpsiz bir elbise olur.
Tabii ki.
Kalp yaparsanız <laughs> kalpli bir elbise olur.
Kalpli olur.
Öbür türlü kalpsiz olur.
Başka motif yaparsınız, kuş yaparsınız.
Başka motif olur.
Evet.
Sonradan üstüne işlersiniz.
Çiçek olur.
Zincir işi yaparsınız.
Evet.
Ee, gayet e, güzel bir elbise.
Aynen öyle.
Sırf kafes kafes de olsa çok güzel.
Geliyorum şimdi. Tabii ki.
Geldin mi?
Şimdi geliyorum.
Heh, geldinse buyurun.
Geldim. Bir daha bir kafes yapıyorum. Bundan sonrakinin içini dolduruyorum.
Tamam.
Sıradaki örneğim belli ediyor.
Zaten kendini belli ediyor.
Evet. Şablona her yaptıkça böyle tık atarsınız. Hangi sırada, hangi sırada olduğunuzu bilmeniz için.
Naz, çok yakındayız. Evet. Evet. Belki oradan da ilk defa yapanlar için o tik atma çok güzel olabilir.
Evet. Hı hı.
Oradan işaret koyarsınız hangi sırayı yaptınız, hangi sırayı yapmadınız.
Aynen öyle.
İşareti takip ede ede sıraya işaret ala ala gidersiniz. Buyurun Müge Hanım. Bir şey soracaktınız galiba. Tamam. Evet. Evet Naz. Kaç tane yapıyorsun şimdi bu sırada?
Bunu tamam şimdi gösteriyorum.
Bu üçüncü sıran mı senin?
Bu üçüncü sıram. Bir saniye.
Evet. E,
Ve burada da dolduruyorum bu boş kafesimi. Şimdi göstereceğim nasıl çıkacak.
bakayım şimdi nasıl çıkacak onu bir e, gö- görelim. Sonra yine şey.
Şöyle doluyor. Şekil almaya başlıyor.
Bakın kafes başladı. Aslında bu e, sadece bu elbise için değil. Bu şekilde bir yastık örebilirsiniz.
Evet.
E, bu şekilde bir yatak örtüsü ortası böyle kalpli yapabilirsiniz.
Tabii.
Şeyi nasıl anlayacağız? Mesela yatak örtüsünde daha büyük bir kalp yapacağız. Buna göre mi çıkartacağız internetten şeyimizi?
Ee, şöyle, evet, hem ona göre diyelim ki şuradan üç ile başlayacağız. Buraya on tane değil de on beş tane gideceğiz. Sonra yukarı doğru hiç arttırmadan gittiğimiz sayıyı ben burada beşti, sekiz gideceğim. Sonra sonra daraltacağım.
Ha.
Ee, internetten o şekilde çıkartabilirim.
Evet, ben mesela küçültüyorum. Eski, e, şeylerim de var ya, çantalar, kaneviçe yapıyorum.
Evet.
Mesela minyatür e, olması gerekiyor. Çok az yerim var delikli. Onları kendimce böyle küçültüyorum. Buluyorum internetten. Diyelim ki bu kediyi ama kendimce böyle daraltıyorum, küçültüyorum oraya uydurmak için o deliklere.
Evet. Ee, bir tane çok güzel bir çanta yaptı, böyle postacı çantası gibi.
Evet.
Ee, biz ölçüsünü e, Naz'a göre yaptık, o sunsun e, diye. Mesela herkes kendine göre o postacı çantaları çok kullanımlı oluyor gerçekten. Ee, böyle püsküllü püsküllü yapacak. Hani bir de şapka örmüştü.
Evet.
Ondan da takım. Fakat sapına onu koyduk olmadı, bunu koyduk olmadı. Ben evden çok güzel bir kemer getirdim.
Çok.
Ee, bir oldu o kemer.
Diktim ben.
Böyle bir şey koysak buna nasıl olur dedik. Hani postacıların çantaları da böyle deri saplı falan.
Kalın olur, deri saplı olur. Evet.
Kendi çantaları da böyle deriden falan olurdu eskiden. Şimdi nasıl bilmiyorum.
Evet.
Şimdi arabalarına binip gidiyorlar. Ee, şimdi de öyle var mı bilmiyorum ama çok güzel bir çanta sapı fikriyle geleceğiz. Birkaç gün sonra Naz tamamlıyor.
Hı hı.
Ee, püsküllerini yapacak.
Yaptım birazını. Evet, birazını yaptım.
Yaptın mı birazını? Ee, nasıl oldu?
Çok güzel durdu.
Ben bakamıyorum dükkanda. Onlar boyuna e, güzel güzel şeyler yapıyorlar. Ben bir bakıyorum, bir şöyle yapalım diyoruz. Kararlaştırıyoruz, buraya geliyorum.
Bir yakayı anlatayım.
Evet.
Herhalde bu anlaşılmıştır diye.
Buyurun.
Yakada da daha sonra Derya Hanım işte ördük. Yakayı şöyle e, kırk yedi tane e, ilk böyle e, ikili trabzan yapıyorum. Sondan bir önceki sıra. Daha sonra kırk yedi tane ikili trabzan yapıyorum. Ortayı bırakıyorum. Tekrar buradan kırk yedi trabzan yapıyorum. Yakada bu kadar.
Kaç tane bırakıyorsun ortada?
Ee, gene şey yapamadım ama kırk yedi kırk yedi oluyor.
Yani kaç o?
Ortada ne kalırsa işte bilmiyorum benim sayıma göre.
Evet.
<laughs> Yazarım.
E, tamam, onu sormuştum demin.
Aha, yazarım.
E, şimdi şey demiş izleyicilerimiz. Hani Tülin Hanım zincir işiyle şey yaptı ya, kalp falan yaptı geçen gün veya yuvarlaklar yaptı.
Evet, evet, evet.
O şekilde de yaparız demişler.
Şahane olur. Evet, şahane olur.
O şekilde de.
Evet.
E, o kadar beğendim ki şu dökümlü şeyini görmeniz lazım. Şöyle geleyim.
Evet.
Bakın boyunuza göre e, ayarlarsınız şunun e, şeyini. Şunu, şunu yapıyorum ki izleyicilerimiz yünün düşüşünü, e, esnekliğini e, görür.
Esnek.
Ben elime böyle bir şey alıp da şu işlemi yaptığım zaman eğer böyle bir kıpır kıpırlığı varsa çok güzel. Şimdi alttan bu koyuyla böyle başlayıp yukarı doğru açılması da çok güzel olmuş. E, belindeki, beline zincir çekerek mi yaptın şunu?
Yok, kıvırarak.
Kıvırarak yaptın.
Evet.
Kordon yapmış beline. İstediğimiz gibi e, büzdürebiliyoruz.
Aha, evet. Böyle güzel.
Model sadece ön yüzde. Ön yüzde kuruluyor.
Evet.
Arkada hiçbir şey yok. Arkada hiçbir şey yok.
Bluz, bluz da olur bu.
İsterseniz eh, öne kalp yaptınız.
Bluz da yapabilirler sadece bunda.
<laughs> Şuraya yana da bir pankreas. <laughs> Şuraya bir tane e, ciğer miğer gider e, bence. E, önde kuruluyor ama bu kalp çok şık durdu.
Şık, sade.
E, kedin de çok güzel. Erkan, şu kediyi de bir kere daha, o kadar güzel duruyor ki. Böyle altında siyah bir pantolon, siyah bir tayt, e, kot pantolon, e, askılı içine bir tişört, beyaz e, tişört kollu, e, dik yakalı, gömlek, e, üstte <laughs> oturan bir gömlek. Her şeyle, her şeyle gider bu. Yaşar. Hadi gel bir seyircilerimize kalbim sizde yapıyorum. E, gidelim şimdi, çok güzel şeyler göreceğiz. Kalbim sizde.